Saçlarım düzgün mü? Dişlerim de beyaz çıkıyor sanki. <clears throat> Bir güzelim bugün sanki. Ha, bu kamera güzel gösteriyor. Gelin bakayım şöyle. Merhaba, merhaba, merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bugün kendimi birazcık enerjik hissediyorum. Ve bu enerjik hissetmemin sebebi kesinlikle gün içerisinde 4 bardak kahve içmem değil. Asla değil. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Bu aralar çok çalışkanım. YouTube'a geri dönmüş gibiyim. Döndüm diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Pazar günleri videolar gelmeye devam ediyor. Peki bugün ne amaçla sizlerin karşısındayım? Başlıktan da gördüğünüz gibi bugün tabure yeniliyoruz. Başka tabure yenileyen bir YouTuber var mıdır bilmiyorum. Ben de ilk defa bir tabure yenileyeceğim. Yapabiliriz diye düşünüyorum ya. Yapabiliriz. Yani bir tabureyi yenilemek ne kadar zor olabilir ki? Gördüğünüz gibi yanımda 2 adet taburem var. Bu tabureler çok çok eski. Yani sanırım annemin ilk evlendiği zamandan, yani en az bir 30 yıllık mı oluyor? Sanırım en az bir 30 yıllık vardır. Ben bu taburelerin modelini çok beğeniyorum. Şöyle göstereyim. Çok kibar, minik, böyle gerçekten şık bir tabure bence. Ama gördüğünüz gibi bakın artık yani gerçekten ölmüş, gömeni yok. Altını falan göstereyim. Biz bunları böyle şeyde kullanıyorduk. Yatak odasına falan koyuyordu annem üzerine bir şeyler koymak için. Neyse, ben bunları yenileyip yeni mutfağımıza koymak istiyorum. Oraya böyle bir ince uzun bar masasına benzeyen bir kısım yapacağım. Orada değerlendirebilirim diye düşündüm. Zaten oraya da 2 taneden fazla tabure sığmaz. Bunlara ne yapacağız? Tabii ki de öncelikle üst kısmını, şu gördüğünüz rezalet olmuş döşemesini yenilemeye çalışacağız. Bunun dışında da her ne kadar belki videoda belli olmasa da ayaklarında bazı paslı yerler falan var. O yüzden bu ayak kısımlarını da boyayacağız. Yani neden değerlendirmeyelim ki? Değerlendirmek lazım. Devir, ekonomi devri. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle tabii ki de ve tabii ki de şuralarda zaten vidaları var. Kolay bir şekilde bu vidaları söküp ayağı ve oturma kısmını ayıracağım.
Tada! <laughs> Şöyle iki taburemin de oturma kısmını çıkardım. Şimdilik bunları kenara ayırıyorum. Öncelikle ayaklarını boyayacağım. Şimdi boya yapmadan önce dedim ki şu size gösterdiğim paslı yerler var ya, oralara birazcık inceden bir sünger zımpara yapayım. Hani paslı olduğu için normal şartlarda zımparaya gerek yok. Eğer siz sadece rengini değiştirmek istiyorsanız zımparaya hiç gerek yok. Ben paslı olduğu için oralardan çok hafif geçeceğim. İz kalmasın diye. Şöyle tüylerim tikeldi. Zımpara yapmaktan nefret ediyorum. Nefret. Bakın şurada çok yoğun bir pas var, görüyor musunuz? İşte eğer buna zımpara yapmazsam hani boya söküldüğü için şurada şöyle bir çıkıntı oluyor ya. O yeni rengine de ya da normal siyaha da boyadığımızda burada böyle belli olur. Ama zımpara yapıp bunu yumuşatırsak belli olmaz. Şimdi güzelce bunu temizleyeceğim. Sonra da boyamaya geçeceğiz. En gıcık kısmı, yani zımparayı bitirdik. Şimdi sıra geldi bunu boyamaya. Boyarken her zamanki gibi Cadence'in Multisurface boyalarından kullanacağım. Siyah. Siyaha boyayacağım ben yine. Çünkü mutfağa o uyuyor. Bir de yine Cadence'in taş verniği. Şimdi ne yapacağım? Yarı yarıya, yani ikisinden de birebir olarak düşünebiliriz. Boyayla verniği karıştıracağım. Biliyorsunuz bu yöntemi buzdolabını boyarken de kullandım. Bayağı pratik bir yöntem. Bunu yapmamızın sebebi de boyayı yaptıktan sonra üzerine bir daha vernik yapmak zorunda kalmıyoruz. Vernik için bir daha ekstra beklemek zorunda kalmıyoruz. Çünkü boyayla verniği zaten karıştırıyoruz. Bunların linkini size açıklamalar kısmında bırakacağım. Ayrıca kullandığım diğer malzemelerin linkini de açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Şimdi bunlardan dediğim gibi birebir ölçüde bir kaba koyup iyice ama iyice karıştıracağım.
Böyle göz kararı koyuyorum. Bakın size göstereyim. Yarı boya, yarı taş vernik. Şimdi bunları iyice iyice karıştıracağız. Neyle karıştırsak? Niye direkt fırçayla karıştırmadım ki? Aslında normalde bu saatlerde beynim daha çok çalışır. Saat gece 3. Nedense bugün fırça olarak her zamanki gibi ipek uçlu fırça kullanacağız. Çünkü neden? İpek uçlu fırça en az iz bırakan fırçalardandır. Cadence Multisurface boyamla taş verniği iyice karıştırdım ve taburemin ayak kısımlarına uygulayacağım. Dediğim gibi zaten ipek uçlu fırça kullandığımız için iz böyle çok minimum düzeyde oluyor. Eğer dikkat ederseniz hiç bile olmayabilir. Burada dikkat etmeniz gereken şey, eğer böyle boyarken boya fazla gelirse, damlacıklar falan olursa kurumadan hemen şöyle fırçayla bir üzerinden geçin. Yoksa o damlacıklar kuruyunca öyle kalır. Bir daha dönüşü olmaz. Sıra geldi bunu kaplamaya. Aslında bunu kaplamak bence düşündüğümüzden çok daha kolay bir işlem. Bunun için bize tek gereken şey, en önemli gereken şey bir zımba makinesi olacak. Tabii bu zımba makinesi bu döşemecilerin, koltukçuların vesaire kullandığı zımba makinelerinden. Yani bunun mutlaka bir adı vardır ama <laughs> ben bilmiyorum. Şimdi ben bunun üzerini hiç çıkarmayacağım. Gerek yok yani, böyle kalsın. Bunu sökmekle uğraşmayacağım. Bunun üzerine öncelikle ilk olarak şöyle bir döşeme süngeri kaplayacağım. Çünkü bununki gördüğünüz gibi artık oldukça Şöyle göstereyim. Yıpranmış ve tabii ki oturduğumuzda totomuzun rahat etmesi <laughs> gerekiyor. O yüzden de şöyle yeni güzel bir döşeme süngeriyle bunu öncelikle kaplayacağım. Ben bunu böyle göstereyim. Şundan birazcık daha büyük olacak şekilde kestim. Bunu yapmamızın sebebi de tabii ki de şöyle katlayıp içe doğru zımbalayacağımız için birazcık daha büyük olması gerekiyor. Bunu tam ortaya yerleştirip kenarlardan zımbalayacağız. Bu arada bu işlem bayağı eğlenceli bence. Ben daha önce bir şeyde daha denemiştim. Bayağı eğlenceli oluyor. Öncelikle bir kısımdan bunu tutturacağım. Bakın tık diye tutturuyor zaten. Daha sonra da buradan yavaş yavaş böyle sık bir şekilde bunu devam ettireceğim. Yalnız bunu yaparken şuna dikkat ediyoruz. Mesela kıvırıyoruz ya, yuvarlak olduğu için özellikle. Şöyleyken bunu şöyle almıyoruz ki hani burası böyle kalmasın. Böyle yavaş yavaş bakın. Hani şuralarda bir şey oluşturmamamız lazım. Hani şöyle şöyle değil de hani şöyle şöyle yavaş yavaş bunu tık tık yapacağız. Sık bir şekilde yapacağız ki düzgün dursun. Gördüğünüz gibi oldukça sık bir şekilde kenarlardan zımbalarla geçtim. Şimdi buraları keseceğim fazlalık olduğu için. Yoksa potluk yapar. Hani ben bilerek birazcık daha fazla bıraktım ki böyle denk gelmez falan filan, sıkıntı çıkmasın diye. Bu arada zımba makinesini ilk defa kullanıyorum. Yani bunu aldığımdan beri ilk defa kullanıyorum. Oldukça kaliteliymiş yani bu fiyata evde bulunması gereken malzemelerden biri. Linkini size açıklamalar kısmına bırakırım. Oradan bakabilirsiniz.
Evet, bakın bu şekilde yepyeni çok güzel bir süngeri kaplamış olduk. Sıra geldi tabii ki de bunu böyle bırakmayacağız. Bunu bir kumaşla kaplamaya. Burada da dikkat etmeniz gereken şey tabii ki de kumaşın döşemelik kumaş olması. Yani döşemelik kumaşın farkı sert, adı üstünde döşemelik kumaş. Buruşmaz, etmez, kolay kolay yıpranmaz. Döşemelik kumaşın olayı bu. Bunu da yine o tarz yerlerden, kumaşçılardan, internetten istediğiniz renkte, desende bulabilirsiniz. Böyle ben bu rengi tercih ettim. Mutfakla uyumlu olacağını düşündüm. Çünkü mutfaktaki terek de bu renk. Ayrıca dolaplarla da güzel gider diye düşündüm. Yağ yeşili diyebiliriz sanırım bu renge. Şimdi ben bunu da yine şöyle bir önü arkası var mı kumaşın bakayım. Yok sanırım. Ben bunu da yine böyle kestim yuvarlak bir şekilde. Tam ortaya yerleştiriyorum. Böyle gördüğünüz gibi. Sonra bunu da yine aynı şekilde tık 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 zımbayla geçeceğim. Yalnız bunda şöyle bir şey var. Bunu yaparken çok daha dikkatli olmanız lazım. Çünkü kumaş esnek olmadığı için hani sünger gibi böyle çekiştirip kenarları düzleyemezsiniz. Şöyle yine bu kenarların şöyle olmamasına dikkat etmeniz lazım. Bakın. Yani katlanmamasına dikkat etmeniz lazım. Yoksa çirkin durur. O yüzden yine böyle kademe kademe minik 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 çekiştirerek bu işlemi yapacağız. Ben de sanki yılların döşemecisiymiş gibi bunu anlatmam. Yani <laughs> biraz mantık yürütüp sadece <laughs> bu şekilde yapıyorum yani. Yoksa öyle profesyonel bir bilgim yok tabii ki bu konuda. Evet, aslında kaplama aşamasını bitirdik. Ama şu görüntü hoş mu? Tabii ki hiç hoş değil. Burada da ben keçe kullanacağım. Zaten elimde vardı.
Keçenin kenarları da atmadığı için hani şimdi bunu kumaştan kesip bir daha yapmak istesem kenarlarının atma riski vardı. O yüzden direkt keçeden şöyle bunun iç boyutunda bir parça kestim. Yine zımbayla bunu buralara tutturacağım ve daha temiz bir görüntü elde edeceğiz. Bunu yaparken sadece böyle çok kenardan ve aynı hizada yapmaya dikkat edin. Bakın şöyle. Bunun nedenini de birazdan anlayacaksınız zaten. Bunu da yaparak gayet tertemiz bir görüntü elde etmiş olduk. Siz dilerseniz burada durabilirsiniz ama ben durmuyorum. Şimdi şu kenarlardan yine böyle şeyler gözüküyor ya, zımbalar gözüküyor ya. Ben bu görüntüyü istemiyorum. Bu yüzden elimde şöyle bir şerit vardı. Buna şerit mi derler, bordür mü derler? Bakın şöyle bir şey. Büzgülü. Hatta bunu böyle koltuk kenarlarına falan da yaparlar zaten. Dikişleri kapatmak için bundan vardı. Bu zımbaların üzerine de silikonla bunu yapıştıracağım. Bence ilk deneme için gayet başarılı diyebiliriz. Şimdi sıra geldi boyadığımız ayaklarımızı buna vidalamaya ve sonra işlem bitmiş oluyor. Böylece taburelerimiz bitmiş oldu. Ben sonuçtan gerçekten çok memnun kaldım. Bence yeni alınmış bir tabureden hiçbir farkı yok. Yeni bir tabure alamaz mıydım? Tabii ki de alabilirdim. Neden alamayayım? <laughs> Çok pahalı bir şey değil sonuçta. Ama birincisi bu taburelerin modellerini gerçekten çok seviyordum. Bence çok zarifler, şıklar, böyle minimaller. Onun dışında da Elimde zaten malzeme vardı. Ekstra bir masraf yapmama gerek kalmadı ve bunu değerlendirebilecekken neden yapmayayım dedim. Umarım siz de böyle düşünürsünüz. Öyle yani. Eğer bu tarz videoları izlemekten hoşlanıyorsanız lütfen, lütfen kanalıma abone olun. Ve bu videoyu sevdiyseniz, faydalı bulduysanız, izlemekten keyif aldıysanız ya da beni sevdiyseniz lütfen bu videoyu beğenmeyi de unutmayın. Başka ne tarz yenileme projeleri istersiniz? Benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. O zaman başka söyleyecek bir şey kalmadı herhalde. Yeni taburelerimi de alıp mekanı terk ediyorum. Hepinizi çok çok öpüyorum. Kendinize cici bakın.
My darling, I love you, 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 I love.